Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi altı Şube Müdürlüğü sınavına hazırlık yolculuğunuzda hepinize kolaylıklar diliyorum. Bu hazırlık sürecinde karşımıza çıkan en önemli konulardan biri olan dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nu gelin birlikte daha anlaşılır bir dille ele alalım. Amacımız ne mi? O karmaşık görünen maddeleri basitleştirmek ve sınavda işte bu diyeceğiniz kilit noktaları yakalamak. Hazırsanız hadi başlayalım. Aslında her şey bu çok temel soruyla başlıyor. Devlet, yani hepimizin vergileriyle oluşan o devasa kamu kaynakları nasıl harcanıyor? Bu sorunun cevabı o kadar önemli ki hem şeffaflık hem de adalet için bütün bir kanunun varlık sebebini oluşturuyor. İşte az önce sorduğumuz o sorunun resmi cevabı tam olarak burada, kanunun birinci maddesinde yatıyor. Daha basit bir ifadeyle dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanun bize diyor ki, kamu parasıyla bir iş yapılacaksa oyunun kuralları bunlardır. İşte bu amacı anlamak, kanunun ruhunu kavramanın ilk ve en sağlam adımıdır. Peki bu kanunu nasıl daha kolay anlayacağız? İşte yol haritamız bu. Önce kanunun temeline, yani neden var olduğuna ve kimleri kapsadığına bakacağız. Sonra uyulması gereken altın kuralları, yani ilkeleri konuşacağız. Ardından sahnedeki oyuncuları tanıyıp ihale usullerini, yani oyun planını göreceğiz. Ve en sonda da bu kuralların geçerli olmadığı istisnalara bir göz atacağız. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Detaylarda boğulmadan önce gelin şu kanunun neden var olduğunu ve en önemlisi hangi kurumları bağladığını bir netleştirelim. Bu temeli sağlam atarsak üzerine inşa edeceğimiz diğer bilgiler çok daha anlamlı olacak. Gördüğünüz gibi kanunun kapsamı inanılmaz geniş. Sınav için aklınızda kalması gereken en temel şey şu. Eğer bir kurumun kasasına kamu parası giriyorsa o kurum büyük ihtimalle bu kanunun şemsiyesi altındadır. Bu kadar geniş tutulmasının sebebi de tabii ki kamu harcamalarında bir standart yakalamak ve her kuruşun hesabının verilebilmesini sağlamak. Şimdi geldik kanunun kalbine, yani etik omurgasını oluşturan temel ilkelere. Bu ilkeler tüm ihale sürecinin ruhunu belirler ve inanın bana sınav sorularının en çok sevdiği bölümlerden biridir. İşte kanunun beşinci maddesindeki bu cümle aslında bütün felsefeyi tek başına özetliyor. Saydamlık, rekabet, eşit muamele, kaynakların verimli kullanılması. Bunların her biri adil bir ihale sürecinin olmazsa olmaz yapı taşıdır. Bu ilkeleri lütfen aklınızın bir köşesine anahtar kelimeler olarak yazın. Neden mi? Çünkü sınavda size bir olay anlatılıp burada hangi ilkeye aykırı davranılmıştır diye sorulabilir. Mesela idarenin bir firmaya gizlice tüyo vermesi, eşit muamele ilkesinin açık ve net bir şekilde çiğnenmesidir. Ve işte beşinci maddeden bir altın kural daha. Bu o kadar net ve pratik bir kural ki, diyor ki kasanda parası olmayan bir iş için ihaleye çıkıp devleti borç altına sokamazsın. Yani aslında bu kural mali disiplinin temelini oluşturuyor. Önce para, sonra ihale. Bu kadar basit.
Bir konuyu anlamak için önce onun dilini öğrenmek gerekir, değil mi? İşte şimdi ihale dünyasının dilini, yani sahnedeki oyuncuları tanıyacağız. Dördüncü maddedeki bu tanımlar kimin ne rol üstlendiğini netleştirir ve sınavda doğru kavramı kullanmak size kesinlikle avantaj sağlar. En temel kavramla başlayalım. İdare. İdare dediğimiz şey en basit haliyle ihale sürecindeki alıcı taraftır. Yani malı, hizmeti veya yapım işini satın alan kamu kurumunun ta kendisidir. İstekli ise ihaleye katılan, yani o işi yapmaya talip olan herkestir. Potansiyel satıcı da diyebiliriz. Bakın, henüz ihaleyi kazanmış değil, sadece kazanmak için yarışıyor. Yarış devam ediyor. Ve işte yüklenici. O yarışın galibidir. İhaleyi kazanan ve idareyle masaya oturup sözleşmeyi imzalayan istekliye artık biz yüklenici diyoruz. Artık işin resmi sorumlusu odur. Şimdi de on dördüncü maddede geçen ve sıkça karıştırılan iki önemli kavrama bakalım. İş ortaklığında durum şudur. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Yani ortaklardan biri hata yaparsa hepsi birden sorumlu olur. Zincir gibi düşünün. Konsorsiyumda ise herkes kendi uzmanlık alanından sorumludur. Tıpkı bir ameliyat ekibi gibi. Cerrah kesim işinden, anestezi uzmanı uyutma işinden sorumlu. İşte bu sorumluluk farkı sınav için çok kritik bir ayrıntı. Pekala, idare bir ihtiyacını karşılayacağı zaman hangi yöntemleri kullanabilir? İşte kanun. İşin niteliğine, büyüklüğüne ve aciliyetine göre idarenin eline farklı oyun planları, yani ihale usulleri veriyor. Kanun bize üç tane temel ihale usulü sunuyor. Bunlardan ilk ikisi, yani açık ve belli istekliler arasında olanlar, aslında işin ana yöntemleri. Pazarlık usulü ise biraz daha özel durumlar için kenarda tutulan bir seçenek. Gelin şimdi bu üçüne hızlıca bir bakalım. Açık ihale usulü, adından da anlaşılacağı gibi kapısı herkese açık olan en temel yöntemdir. İdare der ki, benim şöyle bir işim var, şartları sağlayan herkes teklifini versin. Amaç nedir? Tabii ki en yüksek rekabeti sağlayarak en uygun sonuca ulaşmak. Bu yöntem ise biraz daha seçici. Özellikle uzmanlık veya ileri teknoloji gerektiren işlerde kullanılır. Düşünün ki çok özel bir tıbbi cihaz alınacak, İdare önce bir öneleme yapar, bu işi yapabilecek kapasitede kimler var diye bakar ve sadece o listeye girenleri ihaleye davet eder. Yani bu biraz özel davetiyeli bir ihale gibidir. Pazarlık usulü ise adeta bir acil durum butonudur. Diyelim ki Allah korusun bir sel felaketi oldu ve hemen geçici köprüler yapılması lazım. Şimdi oturup haftalarca ihale süreci bekleyemezsiniz. İşte böyle ani ve öngörülemeyen durumlarda idare, belirlediği firmalarla doğrudan masaya oturup hem teknik şartları hem de fiyatı pazarlık ederek hızlıca sonuca gider.
Ve geldik son bölümümüze. Unutmayın, bir kanunu iyi anlamak sadece neyi kapsadığını değil, aynı zamanda neyi kapsamadığını, yani nerede geçerli olmadığını bilmekle de mümkündür. Şimdi kanunun uygulanmadığı o önemli istisnalara bir bakalım. Kanunun üçüncü maddesi bize bir liste sunuyor. Mesela ülkenin savunması, güvenliği gibi çok hassas alımlarda bu kanunun kuralları uygulanmaz. Ya da uluslararası bir anlaşma gereği yabancı bir kredi ile yapılan bir alım varsa yine bu kanun kapsamı dışında kalabilir. Ama unutmayalım, bunlar genel kuralın istisnalarıdır ve oldukça özel durumlar için geçerli. Bütün bu maddeleri, usulleri, ilkeleri ve istisnaları bir araya getirdiğimizde aslında hepsinin tek bir büyük amaca hizmet ettiğini görüyoruz. Hepimizin ortak parası olan kamu kaynaklarının en doğru, en verimli ve en adil şekilde harcanmasını sağlamak. Ve bunu şeffaf bir şekilde yaparak halkın devlete olan güvenini sağlamlaştırmak. Ve böylece anlatımımızın sonuna geldik. Umuyorum ki kırk yedi otuz dört sayılı kanun artık zihninizde daha net bir yere oturmuştur. Bitirmeden önce aklınıza bir soru bırakmak istiyorum. Bütün bu anlattıklarımızı düşününce sizce adil bir ihale sürecinde en kritik, en önemli adım hangisidir? Belki de her şeyin başladığı o ilkeler mi? Bu soru üzerine düşünmek konuyu çok daha iyi özümsemenizi sağlayacaktır. Sınavınızda hepinize yürekten başarılar dilerim.